Şu anda e, popit aldık.
He, popit.
Bir sürü popit. E, benim en çok içlerinden sevdiğim bu. E, bu ve bu. E, bunu neden seviyorum diye sorarsanız iki tarafı da çok güzel. Bakın burası arka tarafı.
Arkadaşlar.
Bekle bir Simge abla. Burası da ön tarafı. Acayip güzel ses çıkartıyor.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey de bu. Ve e, ne biliyor musunuz? Ve şu.
Bunun da iki tarafı çok güzel. Göstereyim Simge. Bakın burası arka tarafı. Ön tarafını da gösterin. Ön tarafı da bu. Bu da çok güzel ses çıkartıyor.
Ben bunların hepsine bayıldım abi.
Ve arkadaşlar bekle ablacığım, bekle bekle.
Bak bayıldım bayıldım bayıldım.
Bunu yıkadık.
Abi.
Çünkü e, birazcık pisti.
Bayıldım ben.
Yeni aldığımız için. Bakın arkadaşlar. Bir dakika kamerayı netleyeyim. Evet. Şimdi bekle. Arkadaşlar bakın. Bu da böyle. Ee, bu tarafı yumuşak. Arkada tarafını da göstereceğim. Bir dakika. Üçlü yapalım. Daha hızlı bitti. Şimdi bakın.
Arkadaşlar ne, hepinize merhaba arkadaşlar. Bak bu popit en güzeli. En güzeli baksana.
Ya şimdi susar mısın ablam ya?
Ben de ben de.
Arkadaşlar bakın bütün popitler bunlar. Dönen stres çarklı popitlerden iki tane var.
Hı hı.
Ee, bir de stres çarkı var.
Hı hı. Bak şimdi.
Şöyle bu da çok güzel.
Abla ben söyleyeceğim.
Şimdi tamam sen onu göster, ben bunu göstereyim. Arkadaşlar bu da çok güzel.
Arkadaşlar bu da güzel.
Bakın bunun burası kötü yine.
Bak.
Ama seviyorum. Yani burası. Bir de şunu gösterelim. Bunun yine burası kötü. Burası. Aşık oluyorum.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın bana.
Arkadaşlar şimdi bekle ablacığım. Biz kamerayı bir yere yerleştirelim.
Hı hı.
Şuraya yerleştirelim.
Beni çeksin.
Bir dakika, kamera ters ya.
E böyle de ters oldu. He böyle düzmüş. Alttan gösterilmiş.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Simge gel. Gel ablam, bütün popitleri bu tarafa al.
Aldım.
Arkadaşlar bütün popitler bunlar. Gerçekten efsanevi.
Bir, bir.
Çok seviyorum. Simge yapma. Bir dakika. Ee, bayıldım ben şu anda, çok heyecanlıyım.
Ben de arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir, iki, üç.
Çok güzel bir ses çıkartıyor. Bakın size bir şey dinleteceğiz. Dinleyin. Bir daha çevir. Çok güzel. Bir dakika.
Durdurtayım mı abla?
Hayır.
Şimdi yapıyorum.
Simge bekle ablam. Simge şimdi başka bir şey çekeceğiz.
Tamam, bunu çekelim.
Simge gel. Arkadaşlar bir de babamın en gıcık olduğu popit. Yani sınırsız popit.
Bu,
Buna çok gıcık oluyor.
bu da en, en güzeli.
Ne olmuş ya?
Bak böyle.
Çok istiyor.
Ay. Yanakları. Bakın şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bekle Simge. Arkadaşlar bakın.
Anne ama bak şimdi. Bir bak buraya.
Bakın şu ne? Şu turuncu şey ne?
Bak şimdi. Bak ne güzel ses çıkarıyor.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar
Ay.
gerçekten hepsini çok beğendim. Ama şu pembeyi size hiç göstermedim.
<laughs>
Bu da çok güzel.
Ben de.
Gerçekten.
Bakın şimdi arkadaşlar, en güzeli hangisi biliyor musunuz? Bu.
Şimdi onu oradan göremezler abla. Harbiden bunun iki tarafı da çok güzel. Anne, çoğunun iki tarafı çok güzel. Şimdi gel buraya ablam, göremiyorlar. Şimdi göremiyorlar. Arkadaşlar bu pembenin iki tarafı da çok güzel. Bakın burası böyle. Bir dakika yapayım hemen.
Saçını. Evet arkadaşlar, bay bay size.
Şimdi çekil.
Anne gel bir yanıma böyle otur. Otur yere.
Ee, arka tarafı da böyle.
Otur şimdi bak ne olacak.
Bu tarafı da çok güzel.
Hayır.
Şimdi e, bu da çok güzel.
Ay.
Gerçekten.
Hadi. Hadi göster.
Ee, ama ben en çok şu renkliye aşık oldum.
Hadi göster.
Gerçekten. Nasıl bir şeyse yani. Hem bir tarafı çok güzel. Rahatlatıyor. Ama bu tarafı çok soğuk. Ondan sonra bir de arka tarafa gelin.
Olur.
Hatta bir de şöyle yapabiliriz. Bakın. Görüyor musunuz bizi şurada? Bir dakika. Bakmak zorunda kalacağım. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Bunu nasıl yapalım biliyor musunuz? Alalım. Böyle bu tarafını tutalım. Popit. Ama arkadaşlar bunlar stres atıyor. Bir de zararlı bir tarafından. Plastiklerle oynuyoruz. Derimize giriyor bakın. Kanserojen bir madde. E, kanser olabiliriz. Bunlarla çok oynarsak. Benim şu anda derim birazcık kurudu. Ama çok güzel işte. Bağımlılık yapıyor. Yemin ederim bağımlılık yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ben stres çarkını alacağım. Şimdi
Abla ben oynamadım da. Stres şarkı mı oynayacağım?
arkadaşlar bu arada bunun bu tarafı böyle böyle çivili, çivileri çıkmış.
Stres şarkı.
Bu tarafı da böyle. Ama gerçekten çok güzel. Yemin ederim çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi.
Şimdi oradan göremezler ama.
Dur.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Bak şöyle.
Bye bye.
Abla şunu göstermedik.
Tamam, gösterelim.
Şöyle. Sen yap. Ben kamerayı sana tutayım.
Dikkat et, kapatma, tamam mı?
Tamam.
Buna basma.
Tamam.
Tut. Tut yanlarından.
Tamam dur.
Hı. Beni göster. Kamera beni görüyor mu?
Görüyor.
Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde. Ondan sonra Simge popite tut. Popite tut kamerayı.
Diyor.
Arkadaşlar bu tarafı böyle hiç ses çıkartmıyor. Gayet rahatlatıcı ama. Ondan sonra bu tarafı çok ses çıkartıyor. Ve ondan sonra e, bakın bu da var. Simge bunu göster. Beni göster.
Ay.
Sonra e, böyle iki çeşit stres, stres tark, çarkı, <laughs> çarklı popitimiz var. Bir tane, ay, bir tanesi de böyle. Sonra e, benim beğendiklerimden biri. Simge göster ablam.
Gö- gösteriyor.
Böyle. Arkadaşlar bundan sonra kameranın Simge olsun. Evet. Ee, sonra arkadaşlar bakın bu tarafı da böyle. Bunun iki tarafı da çok güzel ama birazcık sert. Ee, sonra arkadaşlar size bir tane daha bir şey göstereceğim. Hemen şuraya hızlıca yapayım. Şimdi dibine sokma abla.
Tamam tamam.
Sonra arkadaşlar burayı da göstereyim. Bakın tutuyoruz.
Abla arkadaşlar göremiyor.
Çok güzel. Göster o zaman abla.
Gösteriyor.
Bir dakika.
Senin elinden dolayı göremiyor.
Bir daha yapalım. He, o zaman şöyle yapalım. Görüyorlar mı?
Görüyorlar.
Böyle birazcık bana zor geldi ama neyse.
Hı. Abla gerçekten çok komik.
Arkadaşlar sonra şu var. Videoyu birazdan kapatacağım.
He ben de ben de arkadaşlar o.
Normalde böyle yapılıyor ama böyle yapınca hiçbir zevki olmuyor. Şöyle çok bastıracaksınız. Ondan sonra böyle yapacaksınız. Ve e, şimdi sıra buna geldim. Bu yırtık yırtık. Bakın şuraları. Şimdi size bir sürpriz yapacağım.
Aha. Komik el çıktı. Aha. Komik el çıktı yine.
Arkadaşlar.
Bak. Gördüm.
Çok ay.